Merhaba Kürsü T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Kamu Aşçıları Derneği Başkanı Serkan Çetinöz bizlerle. Sayın Serkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Bana bu imkanı sağladığınız için teşekkür ederim. Kürsü ailesine buradan selamlar.
Çok teşekkür ediyoruz biz de bize değerli zamanınızdan ayırdığınız için. Tabii siz çok önemli bir konuyla meşgulsünüz. Türkiye'de meslek gruplarının yaşadığı çeşitli sorunlar var. Bu meslek gruplarından bir tanesi de aşçılar, kamuda çalışan aşçılar, yardımcı hizmetler sınıfına mensup on binlerce insandan söz ediyoruz. Sizin e, Kamu Aşçıları Derneği Başkanı olarak geçtiğimiz günlerde Ankara'da bir eylem de yaptınız. Bir basın açıklaması da yapıldı.
Evet.
Her yemeğin öyküsü ateşi yakmakla başlar dediniz.
Evet.
E, peki bu aşçıların öyküsü nedir? Bir de onu dinleyebilir miyiz?
Şimdi aşçıların öyküsü, e, öncelikle ben bulunduğum sınıftan baş, başlamak istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Yardımcı hizmetler sınıfından. E, devlet memuruna, devlet memurları kanununa göre on bir sınıftan bir tanesidir. Deyim yerinde ise e, zurnanın son deliği. Aşçı, garson, berber, kuaför, e, hizmetli, teknisyen yardımcısı ve aşçı yardımcısından oluşur. yirmi iki kadro vardır bunun içinde. E, bu kadrolara K P S S ile ya da yirmi sekiz yirmi sekiz sayılı Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan gelen arkadaşlarımızla şehit ve gazi yakınlarından oluşan bir kadro. E, bu kadroya baktığımız zaman e, öncelikle bu sınıf üvey bir evlat. bin dokuz yüz altmış beş yılından bu yana hiçbir düzenleme yapılmamış, bir iyileştirme yapılmamış. En son hükümetin üç bin altı yüz gö- ek gösterge düzenlemesine dahi altı yüz ek gösterge verdim dedi, bağırdı, bas bas bağırdı, ben bu düzenlemeyi yapıyorum, Y H S'ye de veriyorum, Y H S de yararlanacak demesine rağmen bizim kendi içimizde yardımcı hizmetler sınıfı içinde derecelerin beşin altına düşememesi sebebiyle yüzde doksan arkadaşımız bu durumdan yararlanamadı. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi görev tanımı sıkıntısı. Ee, yirmi iki kadro amirin iki dudağın arasında bir görev tanımıyla çalışıyor. Mesela idareci diyor ki bugün sen temizliktesin, bugün çaycısın, bugün mutfaktasın, bugün paspas atıyorsun. Yani idarecinin işine gelen köre sistemi. Biz buna köre sistemi diyoruz. Ve e, kaldırılmamasının önündeki en büyük engellerden bir tanesi de bu boşlukları doldurma görevi. Dedim ya, yirmi iki tane kadronun bütün boşluklarını dolduruyor. Şimdi baktığımızda memur devleti temsil eder. En alttaki, yani bizden tutun da Cumhurbaşkanına kadar memurdur. Düşünün, şehit yakını, gazi yakını, e, Belki kendinden küçük kişilere e, çay servisi yapıyor, tuvaletlerini temizliyor. Ben bunun ne memura ne de bir şehit gazi yakınına, yakınına vatanına bir vatanı için bir parçasını devletine feda etmiş bu kıymetli insanlara yakıştıramıyorum. Yıllardır süren bu çözümsüzlük belki bu dönemde e, çözülür umuduyla işte saldırıyoruz. Hatta şu anda e, bir e, devam eden bir Twitter organizasyonumuz var. Biz Milli Milliyetçi Hareket Partisi'nin iki bin on sekizdeki verdiği sözü bu dönemde yerine getireceğini düşünüyoruz seçimler yaklaşırken ve buna göre de bunu baskı aracı olarak kullanıyoruz. Ee, aşçılık mesleğine geçersek, e, kamuda aşçılık meslek sayılmıyor dediğimde insanların tepkisi ne olur? Ben ilk yola çıkışım da budur zaten. E, Mengen'de elimde bir tane pankart dolaşıyorum. Yüzlerce, binlerce aşçı var. Soru şuydu: kamuda aşçılık meslek sayılmıyor, biliyor musun?
Evet.
Bunu oradaki binlerce kişiye sorduk. Aslında çok garip bir durum. Yani sokaktan geçen bir kişiyle aynı seviyede. Şimdi düşünün ki biz memurundan işçisine, milletvekiline, bakanına, öğrencisine, cezaevinde bulunan hükümlüsüne, orada çalışan personeline kadar, bakanlardan cumhurbaşkanına kadar yemek yapıyoruz. Biz onların sağlıkları için elimizden geleni yapıyoruz. Ee, sağlıklı besine, sağlıklı yemeğe ulaşmasını sağlıyoruz.
Evet.
Yani bir doktoru düşünün, hasta olduğu zaman, e, hasta olduğunuzda doktora gidersiniz ve iyileşmesi için elinden geleni yapar. Biz aşçılar, insanlar hasta olmasın diye e, hijyen kurallarını bilmek zorundayız. Bunlara göre hareket etmek zorundayız. Onların bütün günlük ihtiyaçlarını karşılamak zorundayız. Sadece e, ocağa kazanı koy, yağı koy, soğan doğra, içine at, salçayı kavur bir meslek değil. En alttan, o bulaşıktan gelen malzemenin temizliğinden tut, tencerenin temizliğinden tut, doğrama bıçağına kadar, tahtasına kadar belli bir düzende, teknik bir şekilde işleyen bir sistem var. Buna göre hareket edip insanların sağlıklı besinlere ulaşmasını sağlıyoruz.
Evet, şimdi ben e, derneği de iki bin on beş yılında kurmuşsunuz. Yani sekiz yıllık bir e, geçmişi var.
Evet.
Bu süreçte ne gibi çalışmalara, çalışmalara imza attınız? Yani yoğun bir şekilde. Tabii ki ben şunu söylüyorum. Sosyal medya çalışmaları çok önemli, değerli de.
E, ama bununla yetiniyor musunuz? Yani bu daha farklı neler yaptı derneğiniz?
Kesin, kesinlikle e, sosyal medyaya zaten biz yaklaşık bir iki yıllık bir e, bu pandemi döneminde giriş yaptık bir durum var. Evet, Facebook sayfalarımız vardı ama aktif olarak kullanmıyorduk. Twitter eylemleri fazla yapmıyorduk. Dernek e, iki bin on beşte kuruldu ama bunun öncesi var. Mental olarak bir kendimize gelme dönemimiz var. iki bin on sekiz, iki bin sekiz yılında ben başladım mücadeleye. Sonrasında bir platform kurduk. Kamu Aşçıları Platformu diye. Bu platform çığ gibi büyümeye başladı. Sonunda e, biz dedik ki arkadaşlar bu, bu şekilde olmayacak. Yani ne yapmamız gerekiyor? E, bunu tetikleyen de benim az önce yüzlerce aşçının arasında kamuda aşçılık meslek sayıl, sayılmıyor biliyor musun sorusu başlattı.
Hı hı.
Sonrasında meclis görüşmelerine gittik. Kendimizden bir heyet oluşturduk. E, gidiyoruz. Ya siz kimsiniz? Kamu Aşçıları Platformu. E, tüzel kişiliğiniz var mı? Tüzel kişiliğimiz yok. Sonrasında oradan çıktık, dedik ki arkadaşlar biz bir dernek oluşturmak zorundayız. Ve başladık derneğin kurulum işlemlerini. E, derneğimizi kurduk. Bundan sonraki süreçte ilk yaptığımız iş e, Milli Eğitim Bakanlığı ile görüşmekti. üç dört görüşme yaptık. Hatta e, bir görüşmemiz yağmur altında koşa koşa oldu. Bizden belgeleri istediler, bilgileri istediler. Bu üç bin yedi yüz doksan beş sayılı teknik ünvanları düzenleyen kanunda bir değişiklik yapılması gerekiyordu. Bunun için biz belgeleri yetiştirdik, koyduk. Ee, son nihayetinde biz bunu başardık. üç bin yedi yüz doksan beş sayılı kanunla benim kendimin de mezun olduğu e, okullardan mezun olanlara teknik ünvan aldık. Bunun sonucunda e, şu ana kadar yüz arkadaşımız teknik hizmetler sınıfına geçti. Bu onlara ne fayda sağladı? Az önce yardımcı hizmetler sınıfının içindeki problemlerden saymıştım. Ee, bir gün bulaşıkçı oluyordu arkadaşımız, bir gün temizlikçi. Bundan kurtardı kendini. Maaş olarak şu anki bazda düşündüğümüzde dört bin lira gibi bir fark oluştu. Çok dehşet rakamlar.
Evet.
Yani bizim gibi az maaş alanlar için. Nihayetinde e, biz bunu tamamına yayamadık. Birkaç tane davamız var hala süren. E, sonrasında arkadaşları okullara yönlendirmeye çalıştık. Okul elimizden geldiğince kendimiz de eğitimimize devam ettik. E, yüzde otuzlu olan meslek lisesi ve meslek yüksekokulu mezunluğu sayısını yüzde yetmişlere çıkarttık. Devlet Personel Başkanlığı ile beraber ilk çalışmayı yapmıştık. Yüzde otuzdu. Daha sonrasında kendi yaptığımız çalışmalarda yüzde yetmiş seviyesine getirdik. Yani eğitimin veya diplomanın ne kadar önemli olduğunu e, arkadaşlara anlata anlata okullarda, yani düşünün elli yaşındaki insana tekrar bir okul okutturduk.
Evet.
E, sonrasında iki bin on altı iki bin on yedi yılıydı yanılmıyorsam. E, Mesleki Eğitim Genel Müdürü vardı Osman Nuri Gilay. E, bununla bir görüşme yapmıştık. Biz Antalya'da Mesleki Teknik Eğitim Kongresi'ne katıldık. Orada dedik ki e, Sayın Müdürüm, bizim dip ustalık belgelerimiz var. E, çoğu arkadaşımız da lise, üniversite, yüksekokul, dört yıllık lisans mezun. Ya bunlara biz şey yapalım. E, ustalık belgesiyle lise diplomasını birleştirelim. Çözüm olsun bunlara da. En azından meslek lisesi mezunu olsunlar. Ya o öyle şey olmaz, imkansız dedi. İkinci görüşme ve üçüncü görüşme sonunda şu anda arkadaşlarımız ustalık belgesi varsa gidip bunu kendi lise mezunuysa veya lise üstü mezunuysa meslek lisesi diplomasına çeviriyor. Bunun ne avantaj sağlıyor? En azından yarın bir gün biz bu mücadeleden zaferle çıktığımızda bu arkadaşlar teknik ünvanı elinde olacak.
Yani, yani bu bile e, derneğiniz adına çok önemli bir başarı olmuş.
Evet.
Ee, peki şey muhalefetle a, talep etme noktasında nasılsınız? Yani çünkü onların dillendirmesi de biliyorsunuz, muhalefetin dillendirmesi bu konu önemli. Ee, er geç çözülüyor yani bir şey dile getirildiğinde iktidar onunla ilgili çalışma yapmak durumunda kalıyor. Çünkü e, hem toplumsal hem kamusal bir baskı haline dönüşüyor. Yani bazı talepler muhalefet tarafından sıklıkla dile getirilmeye başlanınca. Ya bu tarz girişimlerde bulunuyor musunuz?
Şimdi biz
Yoksa sadece resmi kanallardan mı ilerliyorsunuz?
resmi kanallardan da gidiyoruz. Az önce de söyledim, mecliste çalışmalar da yapıyoruz. Siyasi partilerin hemen hemen hepsine gittik. Birkaç parti haricinde. Onlarla da görüşüyoruz. Çözüm aş- aşamasında siyasi olarak ne yapabilirsek yapmaya çalışıyoruz. Hatta e, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilmiş e, kanun teklifleri var bu konuda. Şu anda kadük kalmış mevcut durumdan dolayı.
Hı hı.
E, en son e, Cumhuriyet Halk Partisi ile görüşmüştük yine. Ama e, şöyle bir süreç var. Biz evet eylemler yapıyoruz, e, mitingler yapıyoruz. Biz yardımcı hizmetler sınıfı içinde bulunduğumuzda konjektör Haziran ayından beri bu tarafa kaydığından topyekün olarak mücadele etme kararı aldık. Yani biz sınıftaşlarımızı yalnız bırakmamak adına bu sınıf içinde bulunan bir tüzel kişilik olarak yardımcı hizmetler adına e, gidip görüşmeler yaptık. Bununla ilgili arkadaşlarla e, yollarını açmaya çalıştık. E, en son Veli Ağbaba ile görüşmüştük. Ben şahsım gittiğimizde görüşmüştük. O e, her konuda desteği vereceğini, hatta e, basın açıklaması yapacağını da söylemişti. Siz yeter ki gelin, e, derdinizi güzelce anlatın ve ben basın açıklaması ne gerekiyorsa yaparım demişti. O desteği görüyoruz biz muhalefetten.
Tabii bazıları sayı dolayısıyla şimdi evet bizim on iki bin kişiye hitap ediyoruz ama e, dernek olarak sayımızı artırmama yoluna gittik. Derneğin de bazı sıkıntıları vardır. Siz de dernekler içinde olduğunuz için bunları aşmak için dernek sayısını e, minimum seviyede tutuyoruz. Ama gittiğimiz yerlerde hemen direkt sorulan ilk soru kaç kişisiniz? Maalesef. Yani bu e, muhalefet de olsun, hükümet tarafından da olsun bunu yaşıyoruz. E, bir sahip bulamadık. Hatta ben bir, bir demeyeyim, ben dört Bolu milletvekiline gittim. E, mevzuyu anlattığımda. Bir ikisi hep şunu söyledi, ya bu bizi aşar, yukarı gitmemiz lazım. E yukarı götürün o zaman. E, ben yapamam. E, bir, ta- bir tanesi de şunu söylemişti. E, dedi ki evet kesinlikle bu Bolu'nun mevzusu. Bolu deyince akla aşçılık geliyor. Ama dedi ki biz bir yemek yapalım, arkadaşları alıp gelelim, yemeğimizi tamamlayalım, yiyelim beraber dedi. Fakat biz o Bolu milletvekilinden bir daha randevu alamadık. Yani
Evet. Yani üzücü bir durum tabii. Yani bir milletvekilinin bir vatandaşının sözünü, bir talebini, bir sorununu dile getirememesi, onun sözcüsü olamaması. Adı üstünde milletin vekili.
evet.
Yani üstte taşıyamam ne demek? Yani burada büyük, büyük bir kanayan bir yara var. Oraya siz pansuman olmayacaksınız, kim olacak? Bu ben ya bu milletvekilliğinden istifa edilmesi gerekir. Yani toplumu temsil etmeyen, talebi görmezden gelen ya da üstte taşıyamam gibisinden bir ezikliğin içerisine giren bir milletvekili bu görevi lütfen yapmasın yani.
Kesin, kesinlikle öyle. Yani şimdi e, bize e, Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz'dı üç bin yedi yüz doksan beş sayılı kanun değiştiğinde meclis tutanaklarında da geçiyor. Balbay'dı galiba. E, kanun teklifi vermişti bizim için. O komisyonda da görüşülüyor. Diyor ki e, Sayın Balbay, durum bu. E, ne yap? Yani kanun teklifini ne yapacaksınız? Diyor maksat hasıl oldu mu diyor Balbay. Tutanaklarla sabit bu. İsmet Yılmaz da diyor ki evet diyor maksat hasıl oldu arkadaşlar bu ünvanı aldı ve geçecekler diyor. Sonrasında biz evet ünvanı aldık ama bir bürokrata kaldık. Biz o gün kanun yayımlandığı sabahında Devlet Personel Başkanlığı'nın kapısına girdik. İçeri girdik, Devlet Personel Başkanı'nın makamına direkt aldık ve oturduk. Dedik ki başkanım bizim durumumuz bu. Hayırlı olsun dedi. Fakat oradan çıktı e, uzmanın birisi dedi ki görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavına girmeniz lazım. Dedik ki yani kanunla bu hak verildiğine göre bize ve mülga kanunlar yani o kapatılan okulları da dahil ettiği için bizim buna gerek yok. Fiilen aldığı eğitim, aldığımız eğitimin görevini yapıyoruz.
Ondan sonra dedi yok kesinlikle böyle. O zaman dedim ben aşçıyım. Aşçılık için yani mutfak te- teknisyen olmak için tekrar mı sınava gireceğim? Evet, girmek zorundasın. Bu bu şekilde gitti. Sınav açan arkadaşlarımız ve yirmi sekiz yirmi sekiz sayılı kanundan dolayı yüz arkadaşımız geçti. Onların mutlulukları bize yetiyor şu anda.
Evet. Ya tabii siz şimdi kamunun üvey evladı olarak kendinizi tanımladınız.
Evet.
Yani bir de bu meslek aslında aşçılık önemli bir meslek. Sivilde nasıl? Ne gibi sorunlar var aşçıların? Yani özel sektörde çalışan aşçılar var. Bugün otellerde, tatil köylerinde, büyük böyle toplu organizasyonlarda, yurtlarda, öğrenci yurtlarında, hastanelerde, özel hastanelerde.
Hı.
Yani toplu büyük şey şirketler var, yemek şirketleri var, orada çalışan.
Hı.
Yani en büyük sorun ne sektörde şu an? Aşçılık genel anlamda değerlendirirseniz.
Bana, bana göre aşçılık sektöründe şu, en büyük sıkıntı maddiyat sıkıntısı var. Evet, aşçılarımız çok güzel maaş alıyor ama bir aşçı, iki aşçı, sağlam aşçı çalıştırıyor. Yanına e, meslekte bilgisi olmayan yardımcı elemanlarla bu işi getirmesi gerekiyor. Yani üç dört tane kişinin, aşçının yapacağı işi iki tane aşçı ve dört beş tane yardımcıyla götürüyorlar. En büyük problem bu. Kalifiye bizim aşçılarımız dışarıda kalmış oluyor o zaman.
Hmm.
Veyahut da daha düşük maaşlara çalışmak zorunda kalıyorlar. Şu anda bir tatil beldesine gidin, on sekiz, on dokuz, yirmi bin lira maaş alıyor. Normal bir aşçı, aşçı başından bahsetmiyorum. Fakat mutfağa girdiğinde elli aşçı olması gerekirken evet elli tane adam var ama on tanesi aşçı, geri kalanı aşçı değil. Yani bu meslekte yetkinliği olmayan, tecrübesi olmayan insanlar. Aslında mesleğin en büyük problemi bu. İkinci problem de az önce bahsettiğim sezonluk işler dolayısıyla bu aşçı arkadaşlarımızın beş ay, altı ay boş kalması, hiçbir gelirlerinin olmaması. Bunun sonucunda şöyle bir durum oluşuyor. Sezon için geliyor arkadaşlar. Bu beş aylık süreçte evini, barkını toplayıp başka kendi memleketine kira vermemek için gidiyor. Kira fiyatları falan çok arttığı için yani kendi evi de yoksa çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Evet.
Yani en büyük sıkıntı liyakatli aşçıların sektörde yer bulamaması kendilerine ve mevsimlik e, çalışma koşullarına maruz kalmaları.
Evet.
Yani ya da şartlar turiz, turizmden dolayı. Peki şöyle söyleyelim, arz talep meselesinden dolayı Türkiye'deki aşçı sayısı fazla olabilir mi?
Evet.
Böyle bir durumdan söz edebilir miyiz?
Şimdi, şimdi şöyle bir durum var. Ee, bütün baktığınızda, tümden Türkiye'ye baktığınızda yüzlerce, binlerce aşçılık meslek lisesi var.
Gerek var mı bu kadar meslek lisesine?
Kesin, kesin, kesinlikle yok. Yani çünkü e, meslekten çıkı, çıkan her kişi bu işi yapmıyor.
Eklemek istedikleriniz varsa Serkan Bey lütfen yavaş yavaş kapatalım programı.
Ya ben e, Bizim en büyük sıkıntımız, işte dediğim gibi görev tanımlarımız yok. O görev tanımları sonucunda yaklaşık üç bin dört bin arkadaşımız tehdide ve mobbinge maruz kalıyor her zaman.
Hı hı.
Biz bunun görev tanımını değil de sınıfı değiştirdiğimiz zaman bunu çözeceğimi, çöze-, çözeceğimize inanıyoruz. Ee, Rabbim bizi inşallah bu konuda muvaffak eyler. Arkadaşlarımızın da bu problemini en kısa zamanda çözeriz. Ee, sesimize demeyeyim, çığlığımıza ses oldunuz. Teşekkür ediyoruz.
Umarım bir an önce haklarınıza kavuşursunuz. Küçük de olsa sesinizi duyurabilmek için bizim de katkımız olduysa ne mutlu tabii ki. Biz her zaman kamunun e, ve sorunların olduğu yerde e, insanların sesi olmak zorundayız. Basının birinci görevlerinden biri de budur. Yani vicdanen bir ortada bir sorun varsa o oraya parmak basmak durumundayız. Umarım bir an önce çözülür. Seçim öncesi talepler hızlıca yerine getiriliyor.
Evet.
Hakların tabii ki bir seçim öncesi rüşvetmiş gibi dağıtılması ülkemiz açısından, demokrasimiz adına çok üzücü ama maalesef böyle.
Maalesef.
Seçim öncesi tabii ki umarım haklarınıza kavuşursunuz diyorum. Çok fazla da zaten devlete yük olabilecek bir konumda değiller.
Maalesef.
Ortada kalmış on beş bin ortalama bir insandan bahsediyoruz. Kamuda çalışıp hizmet eden. Umarım derhal bu sorunu çözerler. Küçük bir kanuni düzenlemeyle, ki zaten siz o taslakları vermişsiniz, hızlıca çözülebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Buradan da yetkililere bu konunun takipçisi olacağımızı belirtelim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.